Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 1400 TL'lik küçücük bir kasayla yine Sweet Bonanza'da sizlerle birlikteyim canlar. 1200 TL'lik bir alımla satın alımımızı yapıp oyunumuza başlayacağız. Bu sırada biliyorsunuz ki spam altındayız. O yüzden beğenileriniz benim için çok değerli. Lütfen videolarımı izlemekten keyif alıyorsanız bir beğeni, bir yorum bırakmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık efendim. Dedik ve oyunumuza geçtik dostlar. Bakalım bugün neler göreceğiz, neler yaşayacağız. Dünkü yayında bayağı bir uğraştırdı bu Bonanza bizi. Bakalım bugün durumlar ne? Hep beraber göreceğiz. Dün inanılmaz zorlandık. Bir çıktık, bir geldik, bir şeyler yaptık. Dün 12'de yayındaydık biliyorsunuz. İzleyen arkadaşlarım için, izlemeyen arkadaşlarım için de bugün tekrardan saat 12'de yayında olacağız. Bilginiz olsun, saat 12'de yayında görüşürüz canlar ciğerler. Dedik ve oyunumuza biraz daha fokus olduk. İki tane jelibon buraya akar be. At lan iki jelibon. At oğlum artık iki jelibon ya. Yalvarttın artık, dünden beri dilimizde tüy bitti be. Boş dönme. Kalp gelemez. Gelmedi de zaten. Olmadı. Oğlum 500 lira verirse çok büyük sıkıntı. Hayda. Şimdi otur uğraş. Şimdi harbiden otur uğraş kanka. Çok güzel. 900 lira paramız kaldı. Harika. Aa, attım 900'ün 900'ün de. Yapacak hiçbir şey kalmadı çünkü şu an. Ne yapacağız? Ya. Güzel. Ver lan kalp araya. Ver iki tane kalp oraya. Lütfen dünyayı iki kalp. Hadi artık. Abi vermemek için. Güzel. Güzel takla. Güzel, kalbi alsaydık çok güzel olacaktı ya. Tek atardık kalbi alsaydık. Tek tek atlardık. Kötü oldu. Neyse en azından kasayı toparladık. Ufak da bir karımız var. Güzel abi, fena değil. Hadi oyna biraz daha be. Tek hit mi ya? Gerçekten bu elin hakkı tek hit miydi ya? Neyse tamam. Devam. 1800 aldım cano. Bu 1800'ler de bu aralar hiç işimize yaramıyor ama niye alıyorum ben de bilmiyorum. Seviyorum ya. Eskiden 1800 de vurgun yapardım. Artık gelmiyor ya. O eski şaşalı günlerimiz yok artık ya. Neden? 1800'le kasa patlattığımız günler, 100 binler vurduğumuz günler nerede kaldı ya? Ne oldu bize? <laughs> Toparlayacağız. Toparlayacağız. İki erik ver oraya. Güzel erik gelecek. Üzüm erik beraber güzel. Çarpan fena değil. Olur.
Şimdi 1500 lira. Güzel. Biraz daha koyup alımı çıkarıp. Güzel. Güzel hit. Tamam, karımızı da koyduk. İki erik ver araya bir de. Harikasın be. Mavi. Mavi yok. Tamam, canın sağ olsun, sıkıntı yok. 500 atmamızı da aldık cano. Gayet güzel. Güzel katladık. Temiz ilerliyoruz. Ayağımız yere sağlam basıyor şu an. Hiç sıkıntımız yok. Oyuna bakalım cano. Güzel. Fena değil. 10 spinimiz var. Kazancımız bayağı iyi. Bakalım. Ah be. 500 attı. 7'ye geri çıktık. Eriklerimiz geliyor. Üzüm gelir mi? Ya da mavi. İkisi de gelemedi. Neyse, fena değil ya. Böyle çıtır çıtır katlarız ya. Böyle çıtır ödemelerle kasayı yükseltiriz. Ama devamında ne olur bilmiyorum ya. Oyun bu aralar çok randımanlı gelmedi bana ya. Bu sıralar işte öyle böyle. Arada bir ödeme atarsa iyidir modunda oyun. Bakalım bugün artık bu döngüyü kırmış mı? Hep beraber öğreneceğiz. Güzel. Ver lan iki jelibon. Ver artık oğlum iki jelibon be. Ya ne jelibonmuş arkadaş. Vermedin gitti ya. Güzel. Devamın olursa çok güzel burası. Muz ver. Aga muzu da kesmezsin be. He canım. Neyse tamam, sıkıntı yok. 6000 lira yaptık bile kasamızı. Gayet güzel. Başlangıç kasamıza göre çok çok iyiyiz. O yüzden şöyle bir tık daha büyüttüm. 3600'de devam edeceğim. Edemedim. Ettim. Basamadım. Canolar, Discord ve Telegram adresimiz yorumlarda sabitli bu arada. Discord'a ve Telegram'a katılarak çekilişlerden faydalanabilirsiniz. Discord'da bol bol çekiliş yapıyoruz özellikle. Yorumlarda sabitli kısımdan bir tıklayıp bakarsınız orada. İşinize yarayacak her şey yorumlarda mevcut. Yani fena değil. 5 spinde bir bu kadar da alırız diye düşünüyorum ya. Lan erik niye gelmedi? Ver erikleri, güzel. Ver muz, üzüm. Mavi şimdi 2, güzel. Yeşil. Yok. Sıkıntı yok. Çarpanımız güzel çünkü. Güzel. Alım fazlasıyla çıkardık şu anda. Güzel. Kasamız temizinden arttı ya. Kasamız kaç oldu şu an? <laughs> 7 küsür. Güzel, başarılı. Gayet güzel.
Güzel babacığım. 7750 harikasın. 1400 ile başladık. Başlangıç kasamıza göre çok çok iyi durumdayız. Şunu şöyle bir 10.000 bandına çıkarırsak çok güzel olur. Çıkaramazsak da bilmiyorum. Muhtemelen 6 gibi falan. 6 idealdir ya. 6 bandında çekiliriz ufaktan. 6 kazanç durumunda 6 alt limit yapalım. 10 üst limit mi yapalım? Ne bileyim, bir bakarız ya. Yani fena değil. Ama alımı çıkarmak için çok daha fazlası lazım. 4800 var içeride. Bir tık can sıkabilir. Bu nasıl bir ekran ya? Hadi hadi hadi, zarar etme. Zarar etme, başa sarmayalım lütfen. Sıfırdan başlamak istemiyorum hiçbir şey. Hayır. Evet. İnandığımız, güvendiğimiz alım elimde patlayınca Buğra'nın sıfatül eşkal. 3600'le devam cano. Harbiden alım patlayınca benim sıfat. Tadımı niye kaçırıyorsun ya? Şurada ne güzel temiz temiz katlıyorduk be oğlum be. Güzel, ver mavi. Ama mavi ver yavrum. Çarpanımız var, versene mavi. Anlaşıldı. İyiden iyiye düşeceğiz. Hatta ana kasadan bile dönebiliriz, ben size söyleyeyim yani. Çok darlıyor oyun ya. 50x'te kaçtı. Harikasın canım. Harikasın. Mükemmelsin. Bayılıyorum sana. Oy oy. Çarpanlar çok güzel. Abi takla yok. Çarpanlar muazzam da. Takla neden yok? Güzel. Ver iki erik oraya. Abi hiçbir şey ya. Hiçbir şey ya. Gene zararla kapattık. Gene küçüleceğiz mecbur. Devam. Yapacak bir şey yok. Alana kadar zorlayacağız Cano. Bayağı sıkıntılı ilerliyor şu an oyun. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Lan oynasana be. Oğlum güzelim çarpanların hepsini heba etti oyun ya. Çıldıracağım şimdi ha. Hiçbir şey yok Cano. Ver jelibon ver bari be. Abi taklaya çarpan atmıyor. Küçük taklaya hayvan gibi çarpan. Ne desem bilmiyorum şu an ya. Çok karman çorman oldu oyun. Oyun harbiden çok karman çorman şu an. Ne yapacağım bilmiyorum. Çarp artık. Güzel bir çarpan at şuraya oğlum. Al. Büyük taklaya da attığı çarpan 13.
Gene düşeceğiz ya. Sıkıntı. Oğlum 7 iyiydi lan. <laughs> Mecbur 3. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Ama 7'yi çekseydik keşke be. Hadi be oğlum, bu kaçıncı el artık patlıyorsan patla be. Kaç eldir zarar yazıyoruz? 3-4 eldir yazıyoruz zarar. Bu el artık patlar diye düşünüyorum yani. Patlaması lazım artık. Çünkü ya o patlayacak ya ben patlayacağım. Benim kasa patlayacak. Sıkıntı. Güzel. Mavi gelmesi lazım lan. Yok cana paket olduk, ben size söyleyeyim. Patates edecek bizi. Kafaya koymuş. Güzel. At şuraya güzel bir çarpan at. Ne olur. Ya büyük çarpan atsana be oğlum be. Neyse güzel, fena değil. Ama güzel bir çarpan orayı kurtarırdı ya. Bak burada güzel. Harikasın. Devam. Güzel. Bu kadar be. Bu kadar be. Güzel oğlum. Güzel. Kasayı 10.000 yaptık ya. Jübileyle olur bu elden. Jelibon geliyor. Çarpan lazım lütfen. Lütfen çarp. 2 ne güzelim. 2 ne güzelim. Yok yok, oyun vereceğini verdi ya. Daha buradan sonra tıkayacak muhtemelen. Daha ödeme atmayacak. Oyun alacağını aldın kaç diyor ya. O zaman biz de ufaktan kaçış moduna geçelim arkadaşlar. Burada bırakıyorum. Güzel bir kazanç. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın canlar.